Ne kadar da güzel bir video ya. Keşke mikrofonum daha...
Bir dakika.
Bir dakika.
Sesime ne oluyor?
Ne oluyor?
Mikrofon mu? Hikaye anlatımlı mikrofon tanıtımı. Fifine Ampligame A6T. Elime geçtiği anda dedim ki benim bunu açmam lazım. Açıyorum, açıyorum. Hemen mikrofona bakalım. Açtığımda karşıma ilk önce 4 tane şey çıktı. Kablo, pop filtre, mikrofonun kendisi ve anlamadığım bir şey. Hepsini tek tek inceledim. Ama özellikle bunu anlamadım. Bu kurulumda çok işimize yarayacak bir şeymiş meğersem. İnternetten baktım ve masaya koyuluyormuş. Bu sayede mikrofon yerinde sabit kalacak. Kutunun için araştırmaya devam ettim. Kutunun altından silah buldum. Yani silaha benziyordu biraz. Ama bizim ana malzemelerimizden birisi. Şimdi kutudan çıkan şeylere baktığımıza göre masamın kirini boş verin. Kullanma kılavuzunu okumam lazım. Aslında okumama gerek kalmadı çünkü az çok anladım ne yapmam gerektiğini. Öncelikle bu mikrofon USB bağlantısıyla çalışıyor. Yani ek ses kartı veya adaptör lazım değil. Kabloyu takman yeterli. Mükemmel bence. Sürücü kurulumunu ekstra kendi yapmana gerek yok. Adam kendisi kuruyor zaten. Bu sayede ses daha iyi çıkmaya başlıyor. Kendisinin kardiyodik yapısı gereği sesi önden alıyor. Yanlardan ve arkadan gelen sesleri azaltıyor bayağı. Benim gibi asosyal bir insansan ses seviyesi sıfıra bile inebiliyor. Çünkü ben genelde oyun oynarken konuşmuyorum. Ama bu sefer konuşacağız. Yüksek çözünürlüklü ses kaydı sunabiliyor ve net ses elde edebiliyorsun. Ve bu arada kullanma kılavuzunda özellikle söylemişler. 14 santim uzakta tut. 7 inç yani. Çünkü yakından konuşunca birazcık ASMR gibi oluyor. Yani yaklaşıyorum ve yaklaşıyorum ve ASMR daha çok olmaya başlıyor. Ama yani gerek yok böyle şeylere. İnsan sesi için ideal bir frekans aralığı var. Derin basları ve yüksek tizleri yeterince kapsıyor. Ve üstüne üstlük P, T, B, Ç, N garip garip böyle harfler var ya, biraz patlatıyor mikrofonu genelde. Onları yok edebiliyor, mükemmel. Yani yok ediyor derken patlatmıyor mikrofonu. Mikrofonu kabloyla bağladığım için ses kaydı gecikmiyor. Gecikmeden ses kaydı alabiliyorum. Masaüstü tripod standı var. Sabit ve güvenli bir kullanım sunuyor ve mikrofonu masa üzerine yerleştirebiliyorsun. Ben film izleyeceksem gözümün önünde kalmayacak ve istediğim yere koyabileceğim. Mükemmel bir özellik. Bayağı hafif burada, yani cebine koysan hissedilmeyecek. Windows, macOS, PlayStation 4, PlayStation 5 gibi farklı platformlarla da uyguluymuş. Uyumlu. Mikrofon düzeldi ama benim konuşmayla gidik. Kitap okumam lazım. Eğer birisini trollerken gülmek isterseniz sessiz alma düğmesi var. Bu arada mikrofonu kapatınca ışığı gidiyor ve çok güzel değil mi ya, ışıklı ışıklı. Gövdesi metalden yapıldığı için uzun ömürlü. Hem yüksek hem düşük seviyelerde kaliteli ses kaydı yapmanızı sağlıyor. En sevdiğim özelliklerden birisi yankıyı yok ediyor. Bu mikrofonu genelde oyuncular veya yayıncılar, YouTuber'lar, bunları kullanmayı seviyor. Bir sürü insan bu mikrofonu kullanıyor. Eğer benim sesim yüksek çıkmıyor, babam arkada uyuyor diyorsanız siz fısıldayarak konuşsanız bile sesinizi algılayabiliyor. Fazla enerji harcamıyor ve kablosu 2 metreye kadar uzayabiliyor. Yani buradan yan odaya kadar belki uzatabilirsin. Yani o abartmayayım da yani 2 metre bayağı uzun bir şey. Yani benim masam o kadar uzun falan demeye gerek yok. Direkt bağlıyorsun, mikrofonu açıyorsun, başlıyorsun konuşmaya. Minimalist bir tasarım var, yani küçük bir mikrofon. Yani masanız çok küçük olsa bile benimki gibi her yere sığabilecek bir mikrofon. 1 kilo bile etmiyor toplasanız. Bunların hepsi toplayınca ortalama 500 gram ediyor.
Fiyat performans güzel. Ve en son olarak sonraki video hariç ben bu mikrofonu bayağı kullanacağım. Yani mükemmel bir mikrofon. Mesela benim soundpad'im yok. Param yetmiyor. Mikrofondan müzik açıyorum. Mesela burada bir örneği var.
Why so serious?
Şimdi bu arkadaşın kardeşinin babasının amcası benim aslında dedem olma ihtimali çok yüksek ama olmama ihtimali de var. Aynı kandan gelmeye edebilir. Şimdi dede bu arkadaşın amcasının, şimdi benim kardeşimin kuzeninin amcası benim kuzenimin kardeşinin amcasıyla aynı kişiye eşit gelebiliyor. İhtimaller var. Ama bu albay benim kuzenimin uzak uzak akrabası olduğu için amcasının kardeşinin halası aslında benim albayı doğurmuş. Yani albay erkek olma ihtimali %70 oluyor. Ama doğma ihtimali kadın erkek %50 %50 olabiliyor. Mikrofon çok güzel algılıyor. Hatta oyunun bir yerinde herkes konuşuyordu. Mikrofonun sesini fullledim. Bir bağırdım. Ben bir dakika sus arkadaş, susun susun lan. Mikrofon güç farkı birazcık anlaşılıyor. Yani şimdi diyorsunuz böyle. Yani şimdi bence güzel gözüküyor şu an önümde yani. Hatta daha demin ASMR yapmayı denedim. Çok güzel oluyor ama buraya koymayacağım. Çünkü bayağı yani neyse boş verelim o tarafı. İsteyene aşağıya linki koyuyorum. Açıp bakarsınız. Hadi görüşürüz. Ben daha bu mikrofonla bayağı çalışacağım.